Değerli arkadaşlar, bugün çok güzel bir konuyu konuşacağız. Emlak iş modelleri, biraz parayla ilgili konuşacağız. Ee, bu iş modeliyle ilgili nasıl para kazanılıyor, kazanılamıyor mu, kazanılamıyor, kazanılabiliyor mu yoksa kazanılamıyor mu? E, nedir son durum? E, artık iki bin yirmi beş yılına da giriyoruz. Bu konuyla alakalı olarak bir e, bu emlak işini e, konuşmak istiyorum sizlerle. Şimdi bu emlak iş modellerini bugün e, bakmadan önce değerli arkadaşlar, ben iki yıl gayrimenkul danışmanı olarak e, Keller Williams'ta, iki yılda Remax'ta gayrimenkul danışmanlığı yaptım. Daha sonra da iki bin yirmi iki bin yirmi beş yıllar arasında beş yıl boyunca e, şu anda e, dijital pazarlama hizmeti veriyorum gayrimenkul danışmanlarına ve onların Meta Ads reklamlarını yöneterek, Meta reklamlarını yöneterek çok sayıda portföy almalarını ve satmalarını sağlıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, İş modeli dediğimiz şeyin ne olduğunu bir tanımlayacak olursak, bakın iş modeli kime hangi ürün hizmeti sunacağım, karşılığında hangi gelir modelini elde edip hangi giderlere katlanacağım, müşteri nasıl müşteri edineceğim ve müşterilere ürünü hangi operasyonla teslim edeceğinin tanımlanmasıdır. Yani emlak iş modeli dediğimiz konu budur. Şimdi emlak iş modellerinde baktığımız zaman tabii ki klasik olarak nedir? Bir emlak ofisi açmak ve emlak ofisi işletmek. E, ikincisi emlakçı olmak ya da gayrimenkul danışmanı olarak e, bu zaten bildiğimiz bir model. Ama bunların dışında aslında e, emlak e, piyasasına e, küçük dijital hizmetler, orta dijital hizmetler ve büyük dijital hizmetler olarak da hizmet sağlayabiliyoruz. Biliyorsunuz hizmet de bir üründür. Aynı zamanda e, ilerleyen slaytlarda size bu konuyla ilgili daha detaylı vereceğim. Hibrit model dediğimiz, yani hem emlakçılık yapıp hem de emlakçılara küçük dijital hizmetler verebilirsiniz değerli arkadaşlar. Biraz önce neden bahsettik? Emlak iş modellerinde kime sorusunu e, ön plana çıkarıyoruz. Çünkü önemli olan şey hedef kitlenin problemini, sorununu çözmek. Onların ihtiyaçlarını, arzularına göre bir ürün oluşturmaktan geçiyor bütün sistem. Dolayısıyla da kime sorusu çok çok kritik öneme sahip bir sorundur, sorudur. Şimdi emlak ofisi emlakçı modelinde e, müşteri kim?
Ofis bölgesinin de bulunan, ofis bölgesi neresiyse veya sizin bölgeniz neresiyse oradaki mülk sahipleri alıcı ve satıcılardan oluşmaktadır. Emlakçı dijital hizmetler modelinin müşterisi kim? Tüm Türkiye. Yani sadece ofis bölgesi değil, tüm Türkiye'deki emlakçı ve gayrimenkul danışmanlarına emlakçı dijital hizmetler dediğimiz bu modeli sunabilirsiniz. Aynı zamanda hibrit model olarak da, yani hem ofisinizde emlakçılık yapabilir hem de o ofisin içerisindeki danışanlara, danışmanlara veya ofis dışında ilin, ilinizdeki bütün bölgeye ya da daha da kapsamlı olarak tüm Türkiye'ye e, dijital hizmetler de sunabilirsiniz. E, bu şekilde de çalışma, çalışan yapan şu anda benim bir danışanım var. Kendisi ofiste hem gayrimenkul danışmanı olarak çalışmakta ve aynı zamanda da değerli arkadaşlar gayrimenkul danışmanlığının yanında e, dijital hizmetler de sunmakta. Ofiste kendisi meta hizmetleri sunmakta, başkaca hizmetler sunmakta. Şimdi dolayısıyla da yapılabiliyor ve e, ne kadar kazanacağız, nasıl yapacağız, giderlerimiz ne, nasıl operasyonu dediğimiz, yani bunu nasıl e, bu hizmeti sunacağız, değil mi? Yani bütün bunları konuşuyor olacağız değerli arkadaşlar. Şimdi e, gayrimenkul danışmanı olarak, emlakçı olarak biz bu şeyi yaptığımız zaman kime, bölgedeki alıcı ve satıcılar, bunların isteği ne? En kısa sürede rayiçten sorunsuz satmak. Yani bu, bu işi e, uzun yıllardır yaptığımız için değerli arkadaşlar artık bu otomatik olarak, yani nedir e, bu N A R dediğimiz National e, Association of Real Estate dediği bu, yani Amerika'daki Emlakçılar Birliği ya da Real Estate e, Gayrimenkul Birliği'nin tespit etmiş olduğu değerli arkadaşlar beş tane sorun var. Yani e, mülk sahipleri rayiç tespit edemez, tapu işlemlerini yürütemez ya da sorunsuz yürütemez ya da müzakere e, edemez. E, yani pazarlık, evi satışa hazırlayamaz, zamanında satamaz değerli arkadaşlar. Bunun için sizin çözümünüz ne? Emlakçılık hizmetleri dediğimiz çözümleri sunuyorsunuz. Burada da teklif nedir? otuz günde rayiçten sorunsuz satarım, bir saate ücretsiz ekspertiz yaparım, satamayacağım portföyü almam, aldığımı da mutlaka satarım gibi bu şekilde gayrimenkul danışmanı olarak e, teklifinizi sunuyorsunuz. Bu peki dijital hizmetler nedir? Bu nereden çıktı? Küçük, orta, büyük olarak biz bunları ayırıyoruz. İlerleyen slaytlarda da yine bahsedeceğiz. Burada ise gayrimenkul danışmanları bu sefer müşterin ve gayrimenkul danışmanları, müteahhitler, brokerlar ve Teams liderleri de bunlar da bu şekilde sizin müşteriniz olmuş oluyor. Bunların da amacı zaten E, çok sayıda portföy alma ve satma, marka olma, tanınma, bilinme. E, bunların da problemleri var. Yani gayrimenkul danışmanları da fizbo yapmak istemiyor, pazarlama tanıtım bilmiyorlar, pazarlamaya zaman ayıramıyorlar, yeterince portföy oluşturamıyorlar ve yeterince işlem yapamıyorlar. Peki bunlara nasıl bir çözüm, nasıl bir hizmet verebiliriz? Emlakçılık e, reklam hizmetleri ile fizbosuz ayda üç on üç portföy alma ve bir beş portföy satmalarına yardımcı oluyoruz. Dediğim gibi küçük, orta ve e, büyük hizmetler, dijital hizmetler olarak bunu da üç gruba ayırıyoruz. Peki hocam biraz şeyden bahseder misin? Yani bu hibrit model dediğimiz, yani ben hem yani ofiste gayrimenkul danışmanı olarak çalışacağım. Aynı zamanda ofiste ne yapacağım? Bu dijital hizmetleri de vereceğim. Var mı böyle bir örnek? Evet, örnek var. Bununla ilgili isterseniz bir röportaj da yapabiliriz. Benim kendisi öğrencimdir uzun yıllar. Hem de benden e, reklam yönetim hizmeti de almıştır. Nurullah Bey var. Mesela onunla da röportaj da yapabiliriz. Değerli arkadaşlar, e, birkaç kişi bu şekilde yapmaktadır. Yani kendi ofislerinde e, broker'a hem ofisin reklam hizmetlerini yönetmekte hem diğer danışmanların reklamlarını yönetmekte, onlara hizmet vermekte ve aynı zamanda da kendi tabii ki reklamlarını yönetmekte, aynı zamanda da gayrimenkul danışmanı olarak çalışmaktadır değerli arkadaşlar. Demek ki üç tane modelden bahsediyoruz. Peki bu iş modellerinde geliri nasıl elde ediyoruz diye bakacak olursak, e, tabii ki emlakçılık modelinde nedir? Komisyon gelirleri. Ama dijital hizmetler modeline baktığımız zaman e, orada değerli arkadaşlar küçük hizmetlerde abonelik bir yazılım söz konusu ve o yazılımla alakalı olarak da bu hizmetleri sunabiliyoruz. E, o yazılımın e, kullanılması dolayısıyla da abone olunarak aylık bir e, ücret karşılığında o bu hizmetler sunulmakta. Ama onun dışında da tabii ki dijital hizmetler, yani reklam hizmetleri olabilir. Başkaca hizmetler de var. O hizmetleri sunarak da e, bu şekilde gelir elde edilmektedir. Hibrit modelde ise doğal olarak hepsinin üç tane gelir modeli e, olmaktadır. Peki şimdi birazdan Excel tablosuna da geçeceğiz. Orada da bakacağız. Şimdi giderlere baktığınız zaman devasa bir giderler söz konusu. Zaten bir emlak ofisini açmak, işletmek, yani şöyle söyleyeyim, ben e, daha yeni e, bir e, brokerla konuştum. Üç ortak olarak e, bir e, marka franchising almışlar. Ve orada da hocam diyor yani çok az kişi var, yani beş on kişiden bahsediyor danışan, danışman olarak, ama üç yüz bin lira giderlerden bahsediliyor değerli arkadaşlar. Aylık, aylık giderlerden bahsediyoruz. E tabii ki burada ama bizimki dört beş e, danışmandan oluşan küçük bir ofisten bahsediyoruz. Hatta iki üç, yani beş altı e, danışmana sahip olan küçücük ofislerden bahsediyoruz. Bunların kırk bin lira bir gider gibi düşünebiliriz. E, burada çok fazla tabii ki kira giderleri var. İşte ne bileyim bir tane asistan koyacaksın. Elektrik, su, doğalgaz, internet, telefon, muhasebe falan. Yani bunları okursunuz zaten, şu anda da okuduğunuzu tahmin ediyorum. E, gayrimenkul danışmanı olarak da gider var. Yani e, arabanın benzini var, masa parası var, işte efendime söyleyeyim e, ilan parası var, işte e, pazarlama parası var, reklam parası var, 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 var. Yani bu burada da burada da çok büyük bir gider var. Acaba geliri nerede? Geliri nasıl e, konuşacağız? Onu da birazdan konuşuyor olacağız. E, emlakçı, emlakçı dijital hizmetlerinde de E, yine bunu evden de yapsan, efendim işte e, bir ofiste tutsan veya bu hazır ofisler dediğimiz sanal ofisler, hazır ofisler ve e, ortak e, kullanım alanlı ofislerde de yapıyor olsanız veya evde de yapıyor olsanız tabii ki orada da bir gider var ama yani bu e, benzin parasıydı, işte şuydu buydu, o tip bir giderler olmadığı için çok daha giderlerin az olduğu bir e, model söz konusu değerli arkadaşlar. Şimdi burada müsaadenizle Excel tablomuza geçebiliriz. Bakın burada Excel tablomuz geldi. Most. Most nedir değerli arkadaşlar? Most bir işin ya da işletmenin geliriyle alakalı olarak bir formüldür. Ya kim bu Most'u çıkardı? Nasıl bir formül hocam? Biz bunu üretmiş olduk değerli arkadaşlar. Bakın M müşteri sayısını, O ortalama ücreti ya da ortalama sepet büyüklüğünü, yani mal hizmet içinde bunu uygulayabilirsiniz. Sıklık ise kaç ay boyunca veya kaç kez bu ürünü veya hizmeti satın aldığıyla alakalı. T ise lifetime value'dur o, yani yaşam boyu değeri ya da işte kaç yıl boyunca sizin müşteriniz olmasıyla alakalı bir şeydir. Hocam neden bunlar bir yirmi ile çarpılıyor? Yani buradaki bütün rakamları çarpıyoruz ve gelirimiz ortaya çıkıyor. Birazdan yapacağız zaten, formül çalışıyor. Neden yani bir yirmi? Yani neden yüzde yirmi fazlası? Şöyle, mevcut müşterilerin yüzde yirmisi e, sizinle uzun soluklu çalışabiliyor. Yani müşterilerin yüzde yirmisi gelirin yüzde seksenini elde etmenizi sağlıyor. Pareto analize göre aynı zamanda da tespitlere göre yine müşterilerin yüzde yirmisi değerli arkadaşlar ne yapıyor? E, yıllarca, yani en az bir yıldan daha fazla sizinle çalışmaya devam ediyor. O yüzden bir yirmi.
Şimdi burada e, tabii ki müşteri sayısı olarak isterseniz e, hemen yazalım. yirmi müşteri diyelim. Tabii ki bütün müşterileri eşit olarak tutup ama aynı zamanda burada da ortalama ücretler var. Ama doğru bir analiz yapabilmemiz için değerli arkadaşlar bunun sürelerine bakmamız lazım. Yani bin yedi yüz liraya küçük dijital hizmetleri e, satıldığında bu e, değerli arkadaşlar bin yedi yüz lira gibi bir rakama satıldığında, yani bu bir çok düşük bir rakamdır takdir edersiniz ki yaptıkları karşılığında. E, ama bu çok fazla kişiye, yani yirmi kişi değil iki yüz kişi olması gerekir. Onu da işte buradaki katsayıyla, yani on iki ay boyunca ol-, olarak gösteriyoruz. Aslında bu üç ayda da terk edenler de olabilir veya altı ayda çalışanlar da olabilir ama bin yedi yüz olduğu için çok daha fazla kişinin çok daha fazla sistemde kaldığı düşünülebilir. Peki yedi bin lira ne hocam? Bu orta dijital hizmetler dediğimiz şey nedir? Orta dijital hizmetler. O da değerli arkadaşlar, bu da büyük dijital hizmetler olmakta. Büyük. E, orta dijital hizmetlerde bu reklam hizmetlerinden bahsediyoruz. Onların da şu anda aylık olarak yedi bin lira gibi bir reklam yönetim hizmet bedeli vardır. Bunlar günceldir. Bunlar e, afaki rakamlar değildir. Biraz daha e, yapılan, edilen, ne bileyim beş yıllık tabii ki tecrübeyle e, bunları e, söyleyebiliriz. E, komisyon geliri olarak elli bin lira, e, işte onu da yani şey yaptık, yani işte nedir beş milyon liralık bir yer yüzde iki nedir? yüz bin lira bir hizmet bedeli vardır. İşte onu tabii ofiste paylaşırsın, elli bin, ofis elli bin alır, sen elli bin alırsın gayrimenkul danışmanı olarak. E, büyük hizmetler ne? Büyük dijital hizmetler. O mesela proje satışları var değil mi? Mesela üç yüz tane villa var. Bunu nasıl satarız hocam? Veya işte elli tane daireyi Kıbrıs'ta nasıl satarız hocam? Veya iki tane, üç tane, beş tane Dubai'de yeri, dairelerimiz var. Bunları nasıl satarız? Veya işte on sekiz tane parsel arsamız var. Bunu nasıl satarız? Bunların daha büyük bir dijital hizmet gerekmekte. Funnel'lar, web siteleri, efendim işte webinarlar, işte yani çok çeşitli, bunların da detayları var ilerleyen slaytlarda. Bunları da sizinle paylaşıyor olacağız. Ama yani şu anda biz ne yapıyoruz değerli arkadaşlar? Yani bütün bu iş modelleri arasında bir kıyaslama ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. yirmi müşteri, bunu yirmi beşte yapabilirsin. elli de yapabilirsin. Yani elli müşteri, elli müşteri yani elli müşteri bir gayrimenkul danışmanının bir yılda yıllık olarak elli müşteri yapması çok zor değerli arkadaşlar. O yüzden bunu aslında yirmi beş yapılabilir. Ee, gördüğünüz gibi bak, gayrimenkul danışmanı sıfır virgül yirmi ile çarpıyoruz. Yani beşte, beşte bir aslında beş müşteri olmuş oluyor.
Yani yirmi beş müşteri olarak yapıyoruz ama aslında buradaki katsayı düşürdüğü için ne yapıyor? beş müşteri olarak düşünebilirsiniz. Burada da sıfır elli, yani aslında on iki buçuk müşteri olarak, e, yani on iki on üç müşteri olarak neredeyse, e, her ay bir işlemden, e, bahsediliyor olabilir. Yani dört kişilik bir ofis veya iki kişilik bir ofis veya üç kişilik bir ofiste de hani işte ne bileyim on on beş tane işlem yapılır. Kiralaması var, şusu var, busu var, sokaktan geçen insanı var. Yani o şekilde bir sistem. E, buraya baktığınız zaman, e, yani giderlere bakıp da gelirlere baktığınız zaman burada gördüğünüz gibi çok acayip bir şey var. Yani gayrimenkul danışmanı hiç ben bir masrafım yok, üç yüz bin lira kazandım ki bunu da hani yüzde onu herhalde veya yüzde biri, yüzde biri beş yüz bin üzerinde kazanıyordur ama yüzde onu da değerli arkadaşlar bu rakamları kazandığı tahmin edilmektedir. Ee, burada gördüğünüz gibi bu dijital hizmetler aslında giderleri çok düşük olan ama gelirleri ve modelleri iş modeli açısından çok, e, güzel modeller olduğunu görüyorsunuz. Bakın yedi bin liradan yirmi beş müşteri, bin yedi yüz liradan, e, ama, e, daha fazla müşteri, e, olduğunda aslında iki yüz gibi bir şey düşünebilirsiniz bunu. E, bunu da, e, şey olarak düşünebilirsiniz. Yani yirmi beş, yani ayda iki müşteri gibi. Evet, okey. Bu, bu da okey. Yani buradaki rakamlar gerçekten hani şu anda piyasanın, e, rakamları olarak düşünebiliyoruz. Tabii ama yani ben bu bir de bu şeyleri nasıl teslim edeceğim? Yani bu hizmetleri nasıl yapacağım? E, bakın, e, orta hizmetlere baktığınız zaman, e, beş kişi, e, olması gerekmekte. Yani ve bunlar çalışacaklar. beş katı daha fazla mesai harcanması gerekiyor. Aslında burada beşte biri, e, buna göre beş katı ne olmuş oluyor değerli arkadaşlar? Neredeyse, e, on katı daha yüksek bir şey olmuş oluyor. Yani dolayısıyla da, e, burada bu küçük dijital hizmetler bir parlayan yıldız gibi ortaya çıkıyor. Yani kar açısından, karlılık açısından gördüğünüz gibi burada, e, çok önemli bir noktaya ge-, ge-, göstergesi, e, olmakta. Şimdi tekrar, e, ne yapıyoruz? E, slaytlarımıza geri dönecek olursak değerli arkadaşlar, e, burada tam ekran sunumumuza geri dönelim. Evet, burada, e, bakalım ne var şimdi. Evet, buradan, e, ne yaptık? Gel-, giderlere baktık. Giderlerimizi gördük. Gelirimize baktık. Yani bu iş modellerinde nasıl bir gelir var, gider var. E, bunlar iş modelleri nedir dedik. E, bunları kime hizmet edeceğiz dedik. Ve şimdi de e, iyi de ben nasıl müşteri elde edeceğim? Yani bir de buraya bakmak lazım.
Burada da bu tabii ki lead generation, lead nurturing ve lead conversion, bu yani işte müşteri adayı toplama ya da aday ya da işte bu lead konusu biliyorsunuz potansiyel müşteri olarak da çevriliyor veya aday olarak da çevriliyor. Lead generation aslında aday oluşturmak ya da aday toplamak gibi. Neyi topluyoruz? E-postasını ve e, cep numarasını aldığımız zaman aslında lead generation aşamasını, bunlar ne aşaması hocam? Bu müşteri edinme aşaması bunlar. Funnel aşamaları ya da e, müşteri edinme aşamaları. Yani biz pat diye bir müşteri olmuyor, değil mi? Önce tanışıyorsun, randevulaşıyorsun, gidiyorsun, görüşüyorsun. O seni tanıyor, sen onu tanıyorsun. Ne bileyim bir deneme yapıyorsun, bir şeyler falan filan. Ya bir süreç. Yani işte bu müşteri edinme sürecidir değerli arkadaşlar. Ve burada da yaptığımız faaliyetler var. Yani bu aslında nedir? Pazarlama faaliyetidir. Şu ne? Aday dönüştürme, lead conversion, bu işte satıştır. Bakın nasıl satı, nerede satacağım ben? Yani nerede satacağımla alakalı çalışmaları yapıyoruz. Peki arkadaşlar bu eğitimin ikinci bölümünde işte bu müşteri nasıl müşteri edineceğim, bunların hepsi hepsini tek tek bakın paralı reklamlar vardır, bir de organik yöntemler vardır. Bu şekilde organik olarak da e, müşteri edinebilirsiniz. Uzun zaman alır. E, Paralı reklam çıkarsanız işte öyle ya hocam benim param yok, bütçem yok. Yani öyle bir rakam değildir değerli arkadaşlar. bir dolarlık reklamlardan bahsediyoruz. Hani günde yüz lira çıksanız, üç bin lira gibi bir şey yapsanız, e oradan da bir müşteri elde etmiş olsanız zaten sizin e, yapmış olduğunuz bu reklam çalışması e, bir değere dönüşmüş olur değerli arkadaşlar. Ee, peki bunu hangi operasyonla teslim edeceğim? Biraz önce o Excel tablosunda gördüğünüz gibi bazı hizmetler, mesela emlak hizmet, emlakçı hizmetleri ya da gayrimenkul danışmanı hizmetlerine baktığınız zaman orada bir e, nedir? E, işte yer gösterme var, işte ilan girme var, işte telefonlarla görüşme var, işte ziyaret var, bir bu tip faaliyetler var değil mi? Peki dijital hizmetlerde ne var? Özellikle küçük dijital hizmetlerde çok bir operasyon yok değerli arkadaşlar. Burada bir yazılım var. O yazılımın kurulması var nihayet. Ondan sonra da düzenli olarak aylık bir abonelik sistemi söz konusu. Reklamlarda da reklam yönetim hizmetleri. Yine burada reklamları kuruyoruz ve yönetiyoruz. Büyük dijital hizmetler dediğimiz şeyde de ise funnel kurulması, yani bunun birazcık tabii ki şeyi büyük değerli arkadaşlar. Yani operasyonu, funnel'lar kurulacak, domainler alınacak, efendim işte reklamlar yapılacak, işte e-posta marketingler başlayacak, şudur budur. Yani bu biraz daha uzunca bir operasyona bağlı, yani e, hizmetin teslim edilmesi noktasında bayağı uzun şeyler yapılmaktadır. E, e, hibrit dediğimiz bu modele bakacak olursak da orada işte tabii ki emlakçılık hizmetleri, e, reklam, kurulum ve yönetim hizmetleri e, bir arada e, yapılabilmektedir. E, bu emlak iş modeli konusunda benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.